Sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar merhaba. Kasım ayı aylık burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Bugün burç yorumunuzu sizlere bir deniz kenarından yapmak istedim. Sizler deniz manzarasını izlerken kulağınızda bende olsun efendim gökyüzünden size haberlerim var. Ee, videomu izleyen aramıza yeni katılmış arkadaşlarımız varsa sizler de hoş geldiniz. Sizler de videoyu izlerken beğen butonuna basar ve bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca videomu izlediğiniz için, beğenileriniz için, yaptığınız güzel yorumlar için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar, sizleri çok bekletmeyeceğim. Hemen Kasım ayı aylık burç yorumunuza geçiyorum. Güneş yirmi iki Kasım'a kadar Akrep Burcu'nda. Sizin yönetici gezegeniniz Merkür de orada ve Venüs de bunlara eşlik ediyor Akrep Burcu'nda. Sizin üçüncü evinizdeler. yirmi ikisine kadar üçüncü ev konularınız odak noktanız olacak demektir. Üçüncü evin konuları çok geniş. Bütün konulardan da hepinizin etki alacak gibi bir durum söz konusu değil ama e, çoğunuzu etkileyecek, kenarından köşesinden etkiler alacağınız durumlar vardır. Üçüncü evin konuların başında da aklınız ve zihniniz gelir. E, genellikle birçok Başak Burcu demek ki ayın yirmi ikisine kadar zihinleri çok çalışacak, çok yorulacak. E, biz bunu anlıyoruz. Planlar yapmak, çevrenizdeki kişilerden fikirler almak, aldığınız fikirler ya da planlardan vazgeçmek, tekrar yeni planlar yapmak gibi zihniniz durmadan bu tür konularla yoğun bir şekilde çalışacak gözüküyor. Üçüncü ev kardeşlerinizi, yakın akrabalarınızı, çocukluk arkadaşlarınızı, ticari faaliyetlerinizi, aracınızı ve de seyahatleri de anlatır. Demek ki Kasım ayı içerisinde kardeşlerinizle, yakın akrabalarınızla aranızda onları ilgilendiren gündemleriniz olabilir. Bir haberleşmeniz olabilir, haberleşme traf- trafiğiniz artabilir ya da onlardan bir haber alabilirsiniz. E, ticari işlerle uğraşanlar varsa aramızda yaptığınız ticarette bir ilerleme, yeni imzalar, yeni sözleşmeler, yaptığınız işte de gelirinizde artış ya da yeni gelir sağlama gibi güzellikler de gelebilir sizlere. Ee, bir kısmınız ise Kasım ayı içerisinde ani bir seyahate, ani bir yolculuğa çıkabilirler. Ayrıca üçüncü ev aracınızı anlatır demiştim. Aracınızla ilgili bir gündeminiz olabilir birçoğunuzun. Araç alım satımı veya aracınızın bakımıyla ilgilenmeniz gereken durumlar yine bu Kasım ayı içerisinde karşınıza gelecektir sevgili dostlarım. Ayrıca üçüncü ev eğitimleri de anlatır. Bazılarınızın yeni bir eğitime başlama veya bir sınava girme durumları ol- olacaktır. Ee, Güneş yirmi iki Kasım'da da Yay burcuna geçiyor. Ee, zaten yirmi iki Kasım'dan sonra da odak noktanız değişiyor. Dördüncü ev konularına geçiyor.
E, tabii yine sizin yönetici gezegeniniz Merkür ve Venüs de kendisine burada eşlik ediyorlar Güneş'i. Dördüncü ev aileniz, yaşam alanınızı anlatır. yirmi ikisinden itibaren bütün odak noktanız aileniz, yaşam alanınıza dönecek. Ailenizde alacağınız ortak kararlar, aileden gelecek haberler, aile içindeki finansal konular üzerinde görüşmeler yapabilirsiniz. E, bulunduğunuz evi satmak veya kiralamak veya taşınmak gibi gündemleriniz de olacaktır. Ama siz sevgili Başak Burçları biraz detaylara önem verirsiniz. İşte burada gayrimenkul alım satımı, kiralama, taşınma gibi konularda çok detayları düşünerek kendinizi de biraz bu düşünce yorgunluğuna sürükleyebilirsiniz. Hani derler ya, çok detaylara girme, ana resmi kaçırırsın diye. Ben de burada size çok detaylara girmemenizi önereceğim. sekiz Kasım'da Boğa burcunun on altı derecesinde sizin de dokuzuncu evinizde Uranüsyen bir dolunay gerçekleşecek ama dolunayın bir özelliği daha var. Bu dolunay bizlere bir ay tutulmasını da yaşatacak. Ay tutulmaları, sonlanmaları, bitişleri getirir. Sizin de dokuzuncu ev konularınızla alakalı bazı bitişler, sonlanmalar yaşayabilirsiniz. Uranüs ise bize sürpriz haberler, flash haberler getirir. Yani şaşırtıcı haberleri gelir Uranüs'ün olduğu yerden. Demek ki sekiz Kasım civarında sürpriz haberler alabilirsiniz. Ay tutulmaları, ikili ilişkilerde, e, duygusal ilişkilerde de sonlanmalar ve ayrılıklar getirir. E, bunlar önümüze çok gelir. Onun için duygusal bir ilişkiniz varsa bu konuda çok dikkatli olmalısınız. E, sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınızla, iş ortaklarınızla e, yaptığınız diyaloglara da görüşmelere de dikkat ediniz. Ani bir ayrılık kararı gelebilir. Ancak böyle bir ayrılığın gelmesini istemiyorsanız, o zaman ikili ilişkilerinizde bu iş ortağınız olur, iş arkadaşınız olur, eşiniz olur ya da partneriniz olur. Böyle bir ayrılığın gelmesini istemiyorsanız da e, ilişkinizdeki iletişiminize dikkat ederek bu ayrılığı engellemeli ve emek harcayarak kurtarmak da yine size düşecektir. Dokuzuncu ev eğitimleri, akademik konuları, yurt dışı konuları, mahkemelik, yayıncılık işleri ve eşinizin akrabalarını anlatır. Yurt dışı ile bağlantısı olanların yurt dışı görüşmelerinde bir sıkıntı olabilir. E, ya da yurt dışında yaşayanlarınızdan hoş olmayan bir haber alabilirsiniz. E, mahkemelik konularınız varsa bu dolunay e, ay tutulması zamanı davanız ertelenebilir veya yine hoşunuza gitmeyecek bir haber gelebilir e, hukuksal konularda.
Ayrıca eğitim alanı ile ilgilenenler, akademik konularla ilgisi olanlar, yine akademide iyi gitmeyen işler ya da bulunduğunuz işi aniden bırakma kararı, bitirme kararı alabilirsiniz. Ee, yayıncılık işleriyle uğraşanlar ya da dijital işlerle uğraşanlar varsa aramızda, burada aksaklıklar gelebilir. İşlerinizde yavaşla, durma ya da yaptığınız işten neredeyse vazgeçme kararı alarak belki de bunu uygulayacaksınız, vazgeçeceksiniz. Ee, eşinizin akrabaları varsa onları ilgilendiren sorunlardan haberdar olabilirsiniz. Onlardan size böyle bir haber gelir ya da onların sorunlarıyla sizin de ilgilenme gibi bir durumunuz olabilir. Böyle bir durumla da karşılaşabilirsiniz. Zaten Mars Retrosu devam etmekte. Bunun da etkileri var üzerimize. Hem sizin hem karşınızdaki kişilerin üzerinde Mars Retro etkilerinin olduğunu da hiç aklınızdan çıkarmayın. yirmi dokuz Ekim'den Mars Retro hareketine başlamış oldu. on üç Ocak iki bin yirmi üçe kadar da devam edecek. Mars'ın retrodaki etkileri hem ülkemiz üzerinde hem bireysel olarak bizlerin üzerinde olacaktır. Bundan önce sizlere bir video yayınladım Mars retro hareketleri ile alakalı. Videolarımdan onu bulup izlerseniz sizin için çok iyi olur. Çünkü Mars burçlara göre yapacağı etkileri tüm burçları tek tek anlattım. Oradan kendi burcunuza göre alacağınız retronun etkilerini dinleyerek bunlara karşı daha tedbirli, daha dikkatli davranırsınız. Ve bu Mars retro hareketinde fazla sıkıntılara kapılmadan, karşılaşmadan da atlatmış olursunuz. Sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar, Kasım ayı aylık burç yorumlarınıza göre sizlere söyleyeceklerim bunlardı. Sizlerle bir sonraki videoda da görüşmek isterim ve görüşünceye kadar da hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.